İstanbul'dan katılıyorum. bin dokuz yüz seksen iki İsviçre doğumluyum. Yeteneksizsiniz için buradayım. İngiltere'ye girmez miyim amca?
Yeteneksizsin zaten belli.
İyi mi?
İyi iyi, çok iyi.
Hadi ateş.
Ateşliyorum. Neden Arai?
Neden Arai? Söyle.
Neden Arai söyle. Sen söyle. Senelerdir söylüyorsun zaten. Dilinde tüy bitti. Arai, Arai, Arai.
Hakikaten yıllardır e, motosiklet kullanıcısı olduğumuz için Arai kullanıyoruz. E, farklı markalar da kullandık. Ama e, markalar arasında marka bağımlılığı yapan e, kasklardan bir tanesi. Yani kolay kolay kullanan e, bu kaskı başka marka kasklara yönelemiyor. Yönelse bile yine iki kaskı veya üç kaskı oluyor. Bir tane Arai'si oluyor kısacası. Çünkü Arai'nin en büyük e, diğer markalardan kendi ayıran özelliği motosiklet modellerine göre kask yapması, el yapımı olması, bu en önemli konu. Çünkü dünyadaki birçok marka el yapımı kask yapmıyor, hep fabrikasyon. El yapımı olmasının en büyük artısı güvenliğini çok üst düzeyde koruması. Çünkü gözün gördüğünü makine göremeyebilir bazen. Bu çok önemli bir detay. Kaldı ki Arai'nin her zaman yaptığı bir şey kullanıcılarına en iyi malzemeyi öneriyor ve en iyi malzemeyi kullanıyor. Hatta beş altı modelin içinde iki tane modelde sentetik fiber. Biraz sonra onları da göstereceğim. Sentetik fiber kullanıyor. Artı Formula bir yarışçılarının bile kullandığı bir kafa bandı kullanıyor. O iki tane üst düzey modelinde var. Özellikle bir tanesi yüksek sürat için kullanılanlarda.
O kafa bandı yüzünden mi güneş vizörü kullanmıyor? Bütün iş.
Güneş vizörü zaten hiçbirinde kullanmıyor. İçteki zafiyeti arttırmaması açısından çok önemli bu. Çünkü güneş vizörü olan kaskların iç kısmına dikkat edin. Şöyle hatta e, sıkın, o esnemeyi göreceksiniz. Dolayısıyla onların hiçbirini kullanmıyor. İki sene önce bu dışarıdan Pro Shape dediğimiz sistemi geliştirdi. Dışarıdan güneş vizörü veya bizim de yıllarca kullandığımız ama geceleri tabii zorlandığımız siyah vizörü, aynalı vizörü kullanıyor. Dolayısıyla kaskın iç dizaynı bozmadan, güvenlik zafiyeti vermeden kask üretimini gerçekleştiriyor. Kullandığı fiber malzeme. Bu fiber malzeme diğer fiberlere göre yüzde otuz daha güçlü kullanılan malzemenin özelliği. Dediğim gibi şu iç strafor malzemesi zaten çok üst düzey malzeme. Hatta insanlar hep merak eder kaskın ömrü Niye beş sene ya da nasıl ömrü ölçülüyor? Bu arada Arai'ler beş sene garanti veriyor. beş senenin dışında kullanılsa kullanılmasa beş sene ömür veriyor. Çünkü bu strafor malzeme, şöyle düşünün, kullanıcılar için söylüyorum bunu. Yeni başlayanlar için daha doğrusu. Ne olacak ki kaskı hiç kullanmadım, rafta duruyordu. Ya da kullanmış yüz elli bin kilometre yapmış. Bu hiç fark etmiyor. Şu strafor malzeme, televizyon aldınız, televizyon içinden bir strafor malzeme çıktı. Alın elinize, kırarken esneyerek kırılır. O strafor malzemeyi beş sene bir yerde tutun, alın elinize kırın, çat diye kırılır. Birden e, ikiye ayrılır yani.
Nemliliği gidiyor.
Yeniliği gidiyor.
Nemliliği mi?
Dolayısıyla aynen öyle.
Nemli diye biliyorum ben, yanlış mı?
Aynen öyle. Dolayısıyla buradaki darbe emici özelliğini de yitirmiş oluyor. Çünkü kasklar bir kereye mahsus darbe alma özelliğine sahiptir.
O, o, o yüzden güneşin altında bırakmayın. İndiğiniz zaman motosikletinizden yanınıza alın, gölgede bırakın diye bir şey biliyorum ben.
Tabii. Aynen öyle. O bir, o e, yani güneşte bırakmamak artı üstüne sticker yapıştırmamak reçinesine kadar zarar verir. Reçinesi zamanla içindeki fiberlerine, elyaflarına kadar zarar verebilir.
Boyatmak.
Boyatmak da tavsiye edilen bir konu değil. E, dolayısıyla kaskın hatta şöyle de bir şeyi de var. İç hijyeniyle alakalı bunu söylüyorum. Terli bir kaskı çıkarıp da çantaya koyduğunuz zaman bütün içi nem kaplıyor.
Aynen.
Dolayısıyla malzemenin bozulmasına e, sebep açıyor.
Bozuluyor.
Artı hijyenik açıdan da hiç doğru bir davranış değil.
Balaklavasız giymemek.
Zaten evet, hijyen açısından balaklavasız kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Yazın ipek balaklavalar var, kışın koton veya termaller var. Onları kullanılmasını tavsiye ediyoruz.
E çok böyle göz ardı edilen bir şey o balaklavalar. İpekler falan biraz pahalı olması, hani aman bu kadar para mı verilir bu şeye deyip daha uyduruk şeyler takılıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Terden bitiyorsun.
E, terliyorsunuz tabii.
Yine o ter bu kaska geçiyor.
Tabii.
E, süngerinden sonra o süngerler de sönüyor ve bu içerideki şeyi bozuyor bildiğim kadarıyla.
Tabii.
O yüzden balaklava da kask kadar önemli bir şey.
Tabii bütün aynen öyle. Biz zaten burada denetirken bile balaklava kullanıyoruz. En ufak bir e, hijyenik açıdan sıkıntı olmasın diye.
Ya o pahalı balaklavaların esprisi esasında o terlemeyi minimuma indirmesi ve hep evet daha uzun süre kullanım.
Aynen. Daha uzun süre kullanım bir de. Tabii. O çok önemli.
Ben yaz kış senin ipek balaklavalarından kullanıyorum. Hakikaten ilk başta ben de öyle bir düşünmüştüm.
Evet, evet, evet.
Ya bu kadar para mı olur falan Cem demiştim ama hakikaten ee, çok önemli bir şey.
Yok, bu çok önemli bir konu. Önemli bir konu. Modellere göre de kask üretim var.
Motosiklet modellerine. Yani tarza göre oturuş, esasında oturuş pozisyonu herhalde daha düzgün bir şey.
Evet, yani tarzlarına diyelim. Tabii tarzlarına, sürat derecesine göre, yani başlangıç seviyesine göre onlarda da çok büyük farklar olabiliyor.
Süratlerine.
Çünkü yüksek sürat kaskı değil de normal başlangıç seviyesi bir kask aldığınız zaman çok yüksek süratlere çıktığınızda kaskta bir titreşim meydana gelir. Bu titreşim gözünüze yansır. Gözde yolu görmemenize sebep olur.
Hava akımı bozuluyor.
Tabii bu kadar, bu aslında bu kadar e, Basit gibi gözüküyor ama bu çok önemli bir konu. Çünkü insanlar normal sıradan kasklar alıp farklı amaçlı kullandığı zaman ay bu kask çok kötüymüş, bu kaskın şu özelliği varmış falan diyor. Tarzına göre, motosiklet kullanımına göre almadıkları için bu oluyor.
Rüzgar da yarması bile önemli. Mesela şu terekli kask benim kanalda şeyi benim kullandığım Tour X dört.
Tabii. Evet. Evet.
Ee, karşıdan dik oturuyorsun enduro makinede.
Evet.
Yolun karşısından güneş geldiği zaman yol parlıyor.
Evet.
Vizör mizör orada koyu vizör olsa bile işe yaramıyor.
Tabii.
Kafanızı hafif öne eğip en azından ya da kaskı biraz o tereyi öne eğip yolu görmenizi sağlıyor. Çünkü dik oturuyoruz ama aynı kaskı ben naked şimdi makine aldım.
Aynen. Evet.
Onda sıkıntı, kafamı çevirdiğim anda boynumu çeviriyor. O yüzden e, o oturuş pozisyonuna uygun bir kask bugün almak istedim.
Terekten dolayı.
Onu da zaten aldım.
Doğru. Doğru.
Ee, yani bu şeylikten dolayı değil, güvenlik açısından da bindiğimiz tarz motosiklete göre, oturuş pozisyonumuza göre, yaptığımız sürate göre bir kask seçmemiz gerekiyor. Bir de tabii bunun teknik detayları, kalitesi ve güvenlik şeyleri var anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bir de vizörlerinin kalitesi. Geceliğin görüşte ben bazen sıkıntı yaşıyordum başka marka kaskların vizörlerinde. Bunda yaşamadım.
Bunda şöyle bir artı e, avantajı da var.
O yüzden mi pahalı bunun vizörleri abi?
Vizörde iki seçenek var. Yani siyah vizör kullanıyorsanız. Biri dark tint diye geçiyor. Yani simsiyah cam. Öbürü light. Yani ne siyah ne beyaz. O mesela gece sürüşlerinde çok daha avantajlı. E, artı şunu da eklemek istiyorum unutmadan. Çünkü çok önemli bir konu bu da. Arai'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi görüş açısı. Yani normal şartlarda karşıya dik baktığınız zaman sağınızı solunuzu kafanızda kask yokken görürsünüz.
Panoramik,
Yani şu an elimde tuttuğum soldaki kaskı görüyorum ben. Bu, bu çok önemli bir konu. Dolayısıyla bunu kaskta da yaşamanız gerekiyor ki trafikte sıkıntı yaşamayın diye.
periskopik bakışa e,
Evet, Arai'de bunu bütün açılarda görüyorsunuz. Genişliğinde de yolun yayvanlığına da yayıyorsunuz. Bu çok önemli bir konu. Ee, dediğim gibi yani Arai'nin diğer markalardan, diğer markalar da tabii ki çok teknolojik ve iyi kasklar üretiyor, güvenlikli kasklar üretiyor ama Arai'nin biraz daha kendini ayıran birkaç tane daha konusu var. Onlara da değinmek istiyorum. En büyük özelliklerinden bir tanesi yıllardır yumurta dizayn çalışır. Hatta bazı yapılan dünyaca ünlü testlerde Arai'nin düşük yıldız aldığı söylenir ama onlar farklı açıdan değerlendiriliyor olabilir. Şimdi yumurta dizayn yapılan kask özelliği darbeyi buradan almasını bildiği içindir. Yani ilk darbe şu açıdan olur. Hatta Arai'nin diğer şu tabelada da göstereceğim biraz sonra. Testlerinin çoğunluğunda, yani neredeyse yüzde altmış yüzde yetmişinde darbeleri buradan aldığını gösterir. Dolayısıyla yumurta dizayn olmasının avantajı da en az darbeyi e, kaska yansıtmasıdır. Yani sürtünmeyle birlikte absorbe etmesidir. Bu çok önemli bir detay. Artı kaskın dış yapısından ziyade şöyle bir şey var.
Böyle buyurun isterseniz.
Buyurun efendim.
Kaskı elinize aldığınız zaman ya bu kask ne kadar ağırmış ya, bunu bir hafifletin artık falan gibilerinden bir şey duyarız hep.
Karpuz gibi. Evet.
Ama bu tamamen Arai kullanmayanların bakış açısıdır.
Ya da rakip firmaların.
Ya da rakip firmanın. Ha, Arai kullanıp da hani yine ağır diyenler de olabilir. Buradan onlara şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ben de bunu çok uzun yıllar kullanıyorum bu kaskı ama birkaç yıl önce öğrendim. Hakikaten de bu çok doğru. Motorun üstüne bazen fark edemeyebiliyor insan. Arai kaskı yaptığında arkaya bir numara yazıyor. Kilosu. Evet, buraya baktığınız zaman hakikaten çok ağır bu ya kask diyorsunuz. Ama ağırlık merkezinin altta oluşu kafanızdayken bunu hiç hissettirmiyor.
Boyun.
Bu çok önemli bir şey.
Elde gezdirirken ağır, kafanı, boynu, kafanızın üzerinde için hafif.
Elinde ağır, evet, kafaya takıyorsunuz hafif. Bunu da Hollanda'da Arai'nin müdürünle sohbet ederken hatta lafın arasında sormuştum. İnsanın kafa yapısı gibidir Arai'nin kaskları dedi. Yani ağırlık merkezi ve kasla birlikte burada çalışır asıl dedi bütün ağırlık merkezi. Yani ağırlık merkezi burada olursa kafanızda dedi, kafanızı boyun kasları taşıyamaz diye bilgi verdi bana. Hakikaten de onunla o sohbetten sonra kafama kaskı taktığım zaman bunu anladım. Gerçekten doğru söylüyordu. Ondan sonra buna daha çok dikkat eder olduk.
Elinizde kolunuzda motosiklet sürerken taşıyacaksanız Arai'yi almayın.
Aynen öyle. Kafanızda onu hissetmiyorsunuz çünkü bu çok önemli bir çok önemli bir detay.
Ağır gelir. Gidin o hafif kasklardan alın, kolunuzda gezin tozun. Bu kafada olacak yani.
Evet, <laughs> aynen öyle, aynen öyle. Kafanızdan bakkala bile gitseniz çıkarmıyorsunuz. Ee, biraz önce bahsetmiştim. Kaskın darbeyin neresinden daha çok aldığınla ilgili araştırmalar yapıyor Arai daha çok. Ve şuradan, buradan şunu söylemek istiyorum. Kask testleri ve arabalardaki N C A P testleri çok yüksek süratlerle yapılmıyor. Bunu sadece yıldız olarak değerlendirmekten ziyade kask testlerinin ne açıdan, ne amaçlı, hangi bölge ne darbe alıyor diye değerlendirmeleri okumakta çok fayda var. Çünkü kask testleri yirmi sekiz kilometreyle yapılır. Aynı otomobildeki N C A P testi gibi, onlar da kırk yedi kilometreyle yapılıyor. Yani bunları çok, hani bu kask şu yıldız almış, bu yıldız almış değerlendirmekse, değerlendirmektense genel değerlendirmede bulunmak lazım. Evet, bu kilometre yapılmış, şuradan şu darbeyi almış. Buradan şunu, şu kaç kere almış veya tabii me,
Kaç kere almışlar? Sekiyorsun çünkü bir kere değil. O testlerde bir kere vurulup işte burada e, yıldız aldı falan deniyor ama bu bir de sekme olayı var.
tabii çok önemli.
Bir kere, iki kere, üç kere aynı yere tak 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 alabiliyor gidiyor.
Aynen öyle. Darbeyi kaç kere nereden aldığına bağlı. Arai bu konuda mesela havalandırma kanallarından bile ayrı çalışmalar yapar. Bunu birçok marka yapmıyor havalandırma kanallarıyla alakalı. Yani orasındaki açık sonuçta orası. Biraz daha darbe aldığında hassasiyeti olması Yüksek.
Tabii hassas.
Şöyle de bir durum var. Mesela rüzgarlıkları mevcut Arai'nin bütün kaskların ve diğer kasklarda. İyi markaların birçoğu bunları çok çabuk kırılabilir yapar.
Evet. Evet.
Geçen hatta bir müşterimin elinde kaldı. Bu ne dandik kask dedi. O çok yanlış. Çünkü bu Allah korusun düştüğünüz esnada bir yere takılmaması içindir.
Kafanıza.
Yani bu kaskın tamamen şu havalandırma kanallarının falan bir an önce çıkıp gitmesi gerekiyor. Bir yere sürtünme esnasında takılmaması açısından.
Kamera mevzusuna ne diyorsun?
Efendim?
Kamera takıyoruz ya, ben de takıyorum şu anda.
Ee, yani o kamera bağlantı kitlerinin de zarar verebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Bir an önce parçalanıp gitmesi gerekiyor esasen.
Bluetooth, kamera, yani bunlar aslında birçok kişi kullanıyor artık. Güvenlik amaçlı kullanıyor ama o güvenliği sağlarken diğer bir güvenliği de unutabiliyoruz.
Okey. O yüzden onlar öyle hassas ve kırılgan yapılıyor.
Tabii.
Takılmasın, bilmem ne yapmasın.
Çok önemli bir konu o.
Yani çeneden açılır kask yapmaz Arai ama gider açık kask yapar.
Onunla ilgili de bilgi vereyim.
Sebep ne sence?
Ee, çok uzun yıllardır Arai flip flap kasklarla, yani çene açılır kasklarla ilgili bir çalışma yapıyor. Yapmıyor değil. Ama olabildiğince sağlam. Çünkü bu markanın en büyük özelliği önce güvenlik diyor. Yani biz bile yurt dışı siparişlerimizi yazıyoruz.
Evet.
Bilmem kaç adet. Bu kadar adet veremeyiz, şu kadar verebiliriz diyor. Başka markalarda biz şu kadar adet istiyoruz. Yok o olmaz, daha fazlasını verelim diyorlar. Şimdi bu kaskta öyle bir avantaj var. Yani hep güvenlik ön planda. Dolayısıyla çene açılır da yapsa en üstün korumayı sağlamak istiyor. Yani bu söylediğim benim çok uzun yıllardır Ar Ge'si yapılan bir araştırma. Ama herhalde yani buradan kimseyi yanıltmayayım, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılı içerisinde yapacağını düşünüyorum. Kişisel fikrim bu tamamen. He, e, flip flap yapmıyor, çene açılır yapmıyor ama açık kask yapıyor. Evet. O açık kask çünkü. Yani risk zaten gözüküyor.
Görüyorsun diyorsun. Açık zaten.
Zaten yani açık açık kask, yani bu çeneyi vurabilir.
Çeneni vuracaksın diyorsun.
Bunun riskini siz alıyorsunuz diyor.
Ama öbürküsünde kapattığı zaman kilitte
Mekanizmada bir hasar meydana gelirse Arai bunu kabul etmez.
aç kapa. Yani seni kandırmıyorum diyor burada. Yani sanal bir güvenlik. Ha, önüm kapalı benim, çenem de kapalı demiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Burasındaki zafiyeti hala kabullenemediği için bu adamlar yapmıyor.
Bu çok önemli, evet.
Ama burada görüyorsun bunu diyor.
Bu çok önemli.
Herhalde bunu alıp Hayabusa'ya binmeyeceksin. Ya o kadar kafası çalışıyordur diye düşünüyor.
Hayabusa'ya veya bana bir zarar geldiğinde Arai kötü kasklı diyemez. Çünkü açık kask almış. Yani o, o riski göze almış.
Peki abi şimdi bana bir kask, bu benim bindiğim yeni Moto Suzuki'ye, S V'ye uygun bir kask alacağım. Kafamın kalıbına uyacak önce.
Tabii kafaya...
Ondan sonra e, bindiğim motosikletin oturuş pozisyonuna uyacak. Öyle bir kask seçeceğim.
Hı hı.
Ee, Bana indirim yapıyorsun.
<laughs> Yaparız, elimizden geleni yaparız.
Değil mi?
İnsanlar...
Peki benim, benim kanalımdaki takipçilerim de eğer Arai edinmek isterlerse onlara da bana yaptığın indirimi yapacak mısın?
Hı hı.
Taahhütünü alayım.
Biz firma olarak özellikle yeni kullanıcıların, yıllardır motosiklete binenlerin en iyi ürünü kullanması için her zaman yanındayız. Ne gerekiyorsa elimizden yaparız. Bunu buradan herkese iletmek istiyorum. O yüzden elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim efendim. Naked Bike ve Touring arası kullanılan iki modelimiz var bizim. Bir tanesi Rebel diye modelimiz. Bu, bu da yeni bir ürün. Ee, Rebel'de şu alt kısmı özellikle göstermek istiyorum. Bu tamamen Naked Bike için üretilmiş bir kask. Burada rüzgarı yarması açısından ve sallantı aerodinamisini bozmaması açısından çok önemli bir detay. Şuradaki.
Evet, şunda yok mesela. Bu kaskta yok.
Evet. Chaser diye modeli. O farklı model.
Ama burada bir ha, boynumuzu sallamasını azaltıyor düz oturuş pozisyonu.
Aynen öyle.
Ay süper.
Aynen öyle. Ee, o bir. İkincisi şurada gösterebileceğim.
Sarosun.
Hı.
Şu yeni vizörümüz. Güneş vizörlü modelimiz.
Bu S T e, Quantum'un yeni modeli Q V Pro modeli. Bunda birkaç tane bunda birkaç tane değişiklik yapıldı.
Bana bunu verdin.
E, bu da Sport Touring, Naked Bike, o tarz motosikletlerde kullanılan en çok satılan dünyadaki kasklardan bir, bir tanesi Arai'nin. Bu kilit mekanizması, yan kapakları eskiden çok daha zor açılıyordu. Şimdi çok daha kolay açılıyor. Bunları falan hepsini değiştirdiler. Bütün havalandırma kanallarını değiştirdiler. İç pedlerini değiştirdiler.
E, en güzeli şu bütünleşik vizörü beraberinde veriyor.
Havalandırma ön tarafı değiştirdiler. Evet, o çok önemli bir detay.
Normalde onu uyuyorsa kendi kaskınızı alabiliyorsunuz ama şey yapıyor.
Tabii.
Bir de abi sizde kaş havalandırması diye bir havalandırma var. Ben diğer motosiklet kasklarında görmedim.
Ona da şimdi değinecektim. Yine bir tek Arai'de olan bir sistem o.
Kaşlarınızı havalandırıyor. Ben dalga geçiyorsunuz zannetmişim.
Buradan, evet, yok buradan direkt gözlerin üstünden sizi rahatsız etmeyecek şekilde, özellikle benim mesela yazın hiç kapatmadığım bir şey o.
Hakikaten varmış.
Çok faydasını da görüyorum açıkçası. O da önemli bir detay yine. Kullanıcıların unuttuğu bir şey var. Şu silikon veriyoruz biz kaskların yanında. Bunları bazı satan arkadaşlar unutabiliyor iletmeyi kullanıcılara. Bunları yazın özellikle ayda bir şu lastiğe, etrafındaki lastiğe sertleşmemesi açısından sürüyoruz.
Akşam sürüyoruz. yirmi dört saat sonra, yani ertesi sabah kullanalım, açık bırakıyoruz bir de benim bildiğim.
Evet, açık bırakıyoruz.
Silikon bu. O şey rüzgar sessizliği için ve onun uzun ömürlülüğü için geçerli bir şey.
Aynen öyle. Sertleşmemesi açısından ve uzun ömürlü olması açısından çok önemli.
Devamlı da balaklavamızı kullanıyoruz.
Evet.
Kaskımızı güneş altında bırakmıyoruz. Hep yanımızda canımız ciğerimiz gibi koruyoruz.
Evet.
O da bizim kafamızı korusun diye.
Evet.
Ufak bir darbe alırsa, darbe alırsa, elimizden düşürürsek edersek de içinde mikro çatlaklar olabileceği için o kaskı takmıyoruz.
Gözümüz gibi bakıyoruz. En önemlisi o. Aynen. Evet, bir kere mahsus o koruma özelliği çünkü. Çok önemli.
Unutmayın. İndirimimiz de var.
Hı.
Gelin adam gibi kask takın bence. Sağ ol Cem.
Siz sağ olun.